Bana senin hediye ettiğin siyah kazağı giydim bugün. Birlikte aldığımız füme rengindeki bereyi taktım kafama. Kapıda sanki seni bekler gibi oyalandım bir süre. Daha ne kadar sürecek hazırlanman diye çıkışacak oldum sana. Gülümsedim sonra. Sokakta sanki kol kola yürüyormuşuz gibi hissettim. Deniz kenarına kadar ağır adımlarla ilerledim. Yine sana acele et der gibi dönüp bakacak olduğumda bu topuklularla yürünüyor mu sanki dediğini duyar gibiyim. Gülümsedim sonra. Gittim vapurların yanaştığını en yakından izleyebileceğim o banka oturdum. Denizi seyretmeyi ne kadar da severdin. Ah sen. Anımsadım. Konuşmadan saatlerce yan yana durduğumuz ve hiç sıkılmadığımız o mesut günlerimizi. Gülümsedim sonra. Kalktım yerimden aniden. Balık ekmek satıcılarının yanına vardım. Sana hep zorla yedirirdim ya hani. Hafızan daha iyi olur böylelikle derdim hatta. Sitem edercesine. Anımsadım. Beni unutmayacağını nasıl da haykırdığını Eminönü sahilinde. Gülümsedim sonra. Gülümsedim son kez. Görüyorsun ya işte. Hatıran bile nasıl mutlu ediyordu beni. Düşünsene bir de yanımda olduğun anları. İnan bu kez son kez gülümsedim sana. Son kez gülümsedim sana. Son kez gülümsedim sana.